Böylece Türk milletinin varlığının temelindeki taş yok sayıldı. Türk milletinin varlığı neye istinad ediyordu? Bu yazı ile Türk milleti doğmuş değil miydi? Bunu kimseye anlatamazdınız. Çünkü o iş sağlama bağlanmıştı. Harf inkılabına şiddetle muhalefet edenlerden bir tanesi Fuat Köprülü'ydü. Fakat bir akşam Sultanahmet'teki evine Mustafa Kemal bir ziyarette bulundu ve ertesi sabah Fuat Köprülü'nün Latin alfabesi lehine bir yazısı çıktı gazetelerde. Bunun üzerine arkadaşları alaycı bir şekilde "Ne oldu Fuat?" diye sordular ona. O da dedi ki <clears throat> ben Zeki, Vel- Zeki Velidi Bey gibi e, kütüphanesini kolay taşıyan birisi değilim. Bu ne demek? Oğlum ya bu ülkede yaşarsın veyahut kafayı değiştireceksin dediler ona. O da kütüphanesini taşıyamayacağı için kafayı değiştirmek zorunda kaldı ama ölünceye kadar okur yazar olmayan hiç kimseyi e, talebe olarak kabul etmedi. Derslerine, Fuat Köprülü'nün derslerine girebilmek için okur yazar olmak şartı var. Latin harfleriyle Türkçe okuyup yazmak mümkün değildir. Böyle bir şey yoktur. Olmaz. Ee, çünkü Türkçe bu harflerle doğmuştur. Bu harfleri dışarıda bırakırsanız Türkçeden bahsedemezsiniz.